Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay kelebek yapımı tarifimi paylaşacağım. Yaklaşık on dakikada örebileceğiniz tatlı kelebeklerimin nasıl yapıldığını videoda göreceksiniz arkadaşlar. Elinizde olan iplerle de örebilirsiniz. Ben ip olarak spagetti yarndan aldığım Slim Cotton Plus ipleriyle ördüm. Tığ olarak da üç buçuk milimetrelik bir tığ kullandım. Spagetti yarn ipleriyle bütün çalışmalarımı rahatlıkla örebilirsiniz. Spagetti yarn iplerimi almak isterseniz takipçilerime özel indirimlerden faydalanabilirsiniz. beş yüz T L'lik alışverişlerinizden altmış T L indirim kazanmak için bir sepet indirim kodunu kullanmanız yeterli. Takipçilerime özel indirim kodu bir sepettir arkadaşlar. Çok basit, kolay bir e, yapılışı var. Hemen isterseniz geçelim. Ee, geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlar kısmına arkadaşlar düşüncelerinizi eklemeyi unutmayın. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Ördüklerinizi bir sepet yumak kroket Instagram hesabımı etiketleyerek paylaşırsanız ördüklerinizi görürüm. Bin beğeniye beraber ulaşalım. Videomu beğendikten sonra çalışmamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, çok az bir iple örüyoruz. Şöyle ipimi açtım. Parmağıma ipimi doladım. Şu şekilde bir sihirli, bir daha yapayım. Şu şekilde bir sihirli halka yaptık. Bu sihirli halkanın içine tığımı soktum. Bir tane ilmek alıp bu şekilde bağladım. Bir, iki ve üç tane zincir çektim. üç tane zincir çektim. bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi iki kere doladım. Ve bu dairenin içine batıyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar batıyorum. İkinci üçlü trabzanım. Tekrar.
bir, iki, üç tane üçlü trabzan yaptık. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Batıyorum boşluğa. Tek seferde çekiyorum. Evet. Üst tarafı yaptık. Şimdi alta geçiyorum. Şu ipi birazcık sık. Şuradaki ipi birazcık sıktım. Evet, şimdi bir, iki zincir çektim. iki zincir. bir, iki. Tığımın başında bir tane ip var. İkili trabzan yapacağım. Birinci ikili trabzanım. İkinci ikili trabzanım. İki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Şimdi diğerini öreceğiz. İki zincir çekiyorum. bir, iki. iki zincir. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki. iki zincir çekiyorum. bir, iki ve batıyorum. Şimdi burayı yaptık. Diğer ayağını yaptık kelebeğin. Diğer yaprağı yani kanadını. Şimdi buraya geçtik. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Tığımın başına bir, iki tane zincir ip alıyorum ve batıyorum. Birinci üçlü trabzanım, ikinci üçlü trabzanım, Üçüncü üçlü trabzanım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Batıyorum. Tek seferde alıyorum. Bir zincir çekip ipi kesiyorum. Ve burada alttaki ipi sıktım. Daireyi sıkılaştırdım. Buraya bir düğüm atıyorum. Attım. Şimdi bu ipi buraya saklayayım. Bir tane daha saklayayım. İstersen birbirine sıkıca bağlayıp kesebilirim de. Evet, kelebeğimizin kanat kısımları bitti. Şimdi ne yapacağız? Ne diyelim? Kelebeğin antenleri diyelim. <laughs> Şöyle istediğimiz renklerle yapabiliriz. Bunun için ince bir ip kullanacağım ben. Spaghetti Yarn'ın Pure Cotton ipi var elimde. Pembe. Onu kullanmak istiyorum. Elimde ince ip olduğu için de ince bir tığ var. Böyle bakarsak daha ince bir tığ. Kalın tığ, kalın ip de kullanabilirsiniz. Ben öyle kullanıp daha ince, daha zarif olsun dedim. Şimdi arkadaşlar şöyle tığımla beraber bir tur attırıp bu dairenin içinden zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şöyle uzatıyorum. Dördüncü zincirden sonra bir, bir, iki, üç, dört. dört tane. bir, iki, üç, dört. dört tane çektikten sonra zinciri uzatıyorum. Şimdi arkadaşlar bu alt kısmı sokuyorum ve burayı sıkıyorum.
Sonrasında buraya bu ipi alıp şöyle bir tur attırıyorum. Bir tane daha. İstersem tek turda attırabilirim. Şuradan ipi şöyle dolandı. Ve buradaki ipi şurada yine pembe ipin içine sokup tığımı bu ipi buraya sabitliyorum. Sabitledim. Şimdi dört tane zincir çekelim. Sabitlemeyi saymayalım. bir, iki, üç, dört. dört. dört zincir çektim. Evet. Şöyle burayı böyle birazcık daha çekip antenlerimiz de tamam. İplerimizi keselim. İlla simetrik olacak. Oysa ki normal kestim ama illa bir düzlük istiyorum orada. Bu şekilde arkadaşlar kelebeğimizi yaptık. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.